Herkese merhaba. Ekranda gördüğünüz motifi yapacağız. Ee, tam yazlık bir motif. Bunu istediğiniz yerlerde, özellikle güzel bir battaniye olabilir. Ee, ve yazlık projelerinizde çok kolaylıkla değerlendirebileceğiniz güzel bir motif olduğunu düşünüyorum. Ben motif çekimine devam ediyorum. Belki sonrasında bu biriken motiflerle güzel bir örtüye de dönüştürebilirim. Benimle birlikte bu şekilde motifleri yapanlar için söylüyorum. Elinizde kalan ipleri de belki bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ben elbette bu renkleri kullandım ama siz içinizden hangi renk geliyorsa onu da kullanabilirsiniz. Motifin büyüklüğünü hemen söyleyeceğim şimdi size. on üç buçuk santimetre. Bu tarafı on üç oldu. Bu tarafı niye böyle oldu? on üç diyelim biz. on üçe on üç, on üç santimetre, on üç santimetrelik bir motif oldu. Güzel bir motif olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi biraz kenar boşluklarını sevmeyenler için belki uygun bir motif olmayabilir ama bu şekilde boşluklu motif sevenler için de güzel bir motif olduğunu düşünüyorum. Orta kalınlıkta koton ip kullandım ve üç milimetre tığla yaptım ben bu motifi. Ee, ve yaptığınız çalışmaları paylaşırken Songül Crochet hashtagini kullanabileceğiniz gibi Instagram adresim private crocheting'i de etiketleyebilirsiniz. Ee, görüş ve önerilerinizi elbette bekliyorum. Videonun altına yazmak istiyorsanız şahane olur. Bu bizim etkileşim içi, içinde olduğumuzda elbette gösterir. İçinizden geliyorsa elbette, <laughs> gelmiyorsa zaten ben burada istediğim kadar paylaşın, işte kanalıma abone olun vesaire vesaire desem de hiçbir önemi yok. O yüzden de kan- kanalıma abone olun gibi sözcükleri kullanmıyorum. Ben kullanmamaya çalışıyorum. Ee, içinizden geliyorsa elbette bu kanalda kendinizi rahat hissediyorsanız elbette takip edeceğinizi düşünüyorum. Dolayısıyla kanala abone olun şeklinde bir şey söylemiyorum. Instagram adresim için de aynı şey geçerli. Belki bilmiyorsunuzdur, bilmeyenler için söylüyorum. Ee, açıklamalar kısmında linkini bulacaksınız. Ee, Unuttuysam da eğer Private Crocheting e, genelde e, açıklamalar kısmında hemen hemen her videonun açıklamalar kısmına bunu koymaya çalışıyorum. E, ve e, oynatma listesi olarak da motiflerin olduğu oynatma listesinde açıklamalar kısmına koyacağım. Oradan da farklı motif örneklerini bulabileceğinizi düşünüyorum. Eğer farklı motif e, örnekleri e, arıyorsanız eğer. Farklı bir projede tekrar görüşelim mi? Şimdi başlangıç ilmeğini çekelim. Başlangıç ilmeğinden sonra ise altı tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Başlangıç ilmeğinden sonraki zincire batıyorum. Yani ilk çektiğimiz zincire batıyorum ve kaydırma yapıyorum. Bu ipi de bu tarafa aldım. Şimdi üç zincir çekiyorum ve oluşan bu halkanın içerisine ikili trabzan yapıyorum. İki tane ikili trabzan var demek zincirle birlikte. İki zincir çekip tekrar aynı yere batarak iki tane ikili trabzan yapıyorum. İki tane ikili trabzan grubundan sekiz tane yapacağız. Aralarda da iki zincir olacak. Dolayısıyla sekiz tane de iki zincir olmuş olacak. İki zincir çektim tekrar ve batarak iki tane ikili trabzan yaptım. İki zincir, tekrar iki tane ikili trabzan, iki zincir, iki tane ikili trabzan, iki zincir, iki tane ikili trabzan, iki zincir, iki tane ikili trabzan. Şimdi sayalım, sekiz tane oldu mu? bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. iki zincir, iki tane ikili trabzan. Bu da sonuncusu. Ve iki zincir çekiyorum. Zincirle trabzan arasındaki şuradaki noktaya batıp kaydırma yapıyorum. Bir zincirle sabitleyip ipi kesiyorum. Şuradaki ipi de çektiriyorum. Çünkü bunu gizleyerek örmüştüm ve fazlalığı kesiyorum. Şimdi yeni sıra için başlangıç ilmeğini çektim. Batacağım nokta herhangi bir iki zincir. İki zincire batıyorum ve sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekip diğer iki zincire batıp sık iğne yapıyorum.
üç zincir batıyorum, sık iğne, üç zincir, iki zincire batıyorum, sık iğne. Bu şekilde buraya kadar ilerliyorum. Sıra sonuna geldim. Sonuncu üç zinciri çektim ve başlangıçta yaptığım sık iğneye batıp kaydırma yapıyorum. Sırayı tamamladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane üç zincirlik boşluğumuz oldu. Şimdi bir zincir çekiyorum. Kaydırma yaptığım yere batıp şuradaki ipi de üzerine koyarak sık iğne yapıyorum. Burada sık iğnelerin üzerine sık iğne yapacağız. üç zincirleri ise altı tane ikili trabzan yaparak bu sırayı devam edeceğiz. Şimdi tığa ip aldım. üç zincire batıp ve buradaki ipi de üzerine koyarak altı tane ikili trabzan yapıyorum. Sık iğneye batıyorum. Tekrar sık iğne ve üç zincire altı tane ikili trabzan. Bu sırayı bu şekilde devam ediyoruz. Ve sık iğneye batıyorum. Sık iğne. Tekrar üç zincir altı tane ikili trabzan şeklinde sıra sonuna kadar ilerliyorum. Sıra sonuna geldim. Şimdi sırayı bitirmek ise sık iğne ile başlamıştım. Bir zincir çekip işte oradaki sık iğneye batıp kaydırma yapıyorum ve bir zincirle sabitleyip ipi kesiyorum. Arkadaki ipleri de yürüttüm ve fazlalıklarını kestim. Şimdi farklı bir renk tonuyla bir üst sıraya geçebiliriz. Yeni sıra için pembe renkle devam edeceğim. Başlangıç ilmeğini çektim. Batacağım nokta ise sık iğne yaptığımız nokta. Yani şurası. Batıyorum ve sık iğne yapıyorum. Şimdi altı zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Diğer sık iğne olan noktaya batıyorum. Sık iğne, tekrar altı zincir, bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Ortadaki sık iğne yaptığım yere batıyorum, sık iğne ve bu şekilde devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı batıyorum. Sık iğne, şu noktaya kadar geliyorum ve burada buluşuyoruz. Sıra sonuna geldim. altı tane zincir çektim. Şimdi sırayı bitirmek için ise başlangıçta yaptığım sık iğneye batıyorum. Kaydırma yapıyorum.
Ve bir zincir çekip aynı yere batıp buradaki kısa ipi de üzerine alarak sık iğne yapıyorum ve yeni sıraya başladım. Sıradaki altı zincire ve buradaki ipi de beraber örerek gizleyeceğim. on tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Sıradaki sık iğneye batıyorum. Sık iğne. Şimdi sıradaki altı zincire batıp beş tane ikili trabzan yapacağım. bir, bu ipi yeterince gizlemiştim. iki, üç, dört ve beş. beş tane ikili trabzan yaptım. Şimdi altı zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Hemen şuraya batıyorum. Kaydırma yapıyorum. Şimdi beş tane ikili trabzan daha yapıyorum. Burası köşe olmuş olacak. bir, iki, üç, üç, dört ve beş. Toplamda on tane ikili trabzan olacak. Sık iğneden sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Burada da altı zincir vardı. Sıradaki sık iğneye batıyorum. Sık iğne. Şimdi on tane ikili trabzan yapıyorum. altı zincire batarak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Sıradaki sık iğneye batıyorum. Sık iğne ve sıradaki altı zincire batıyorum. Yeni köşe için önce beş tane ikili trabzan, bir, iki, üç, dört ve beş. altı zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Hemen buraya batıyorum. Kaydırma yapıyorum. Ve tekrar beş tane ikili trabzan, bir, iki, üç, dört ve beş. İkinci köşeyi de oluşturdum gördüğünüz gibi ve sık iğneye batıyorum. Sık iğne. Tekrar buraya on tane ikili trabzan, buraya köşe için beş tane ikili trabzan, altı tane zincir çekip kaydırma yapıyorum. Tekrar beş tane ikili trabzan ve aynı şeyi tekrarlıyorum. Şurada sonuncu altı zincirde son köşeyi oluşturup sırayı bitirirken görüşürüz. Ve sıra sonuna geldim. Sonuncu köşeyi de yaptım ve sırayı bitirmek için ise bir zincir çekip sık iğne yaptığım yere kaydırma yapıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum ve bu ipi kesiyorum. Yeni sıra için yeşil renkle devam edeceğim. Tabii ki istediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Başlangıç noktam ise şuradaki köşeden sonraki sık iğneye batıyorum. Yani şu noktaya batıyorum ve beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Burada on tane ikili trabzan vardı. bir, iki, üç, dört, beş. Beşinciye batıyorum tam bu noktaya ve sık iğne yapıyorum. Tekrar beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Batacağım nokta buradaki sık sık iğne. Şimdi buradaki altı zincire beş tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. iki zincir çekip tekrar aynı yere batarak beş tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Batacağım nokta ise şuradaki sık iğne. Batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Şimdi beş zincir çekiyorum tekrar. bir, iki, üç, dört ve beş. Buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. İlkinde beş yapmıştım. Altıncıya batalım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Böyle sanki daha ortalanmış gibi olacak. Ama ilk battığımızda sorun değil. Bu şekilde sık iğne yaptım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir. Buradaki sık iğneye batıyorum. Sık iğne ve tığa ip alıyorum. beş tane ikili trabzan yapıyorum. Buradaki altı zincire batarak bir, iki, üç, dört ve beş. iki zincir çekip tekrar beş tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Şuradaki sık iğneye batıyorum. Sık iğne ve tekrar beş, beş zincir, bir, iki, üç, dört ve beş. Buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Altıncıya batıyorum. Sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Şuradaki sık iğneye batıyorum. Sık iğne ve ta ip alıyorum. altı zincire batıp beş tane ikili trabzan yapıyorum köşe için. bir, iki, üç, dört ve beş. bir, iki zincir çekip tekrar aynı yere batarak beş tane ikili trabzan yaparak köşeyi oluşturuyorum. Ve buradaki sık iğneye batıyorum. Sık iğne, tekrar beş zincir, bir, iki, üç, dört ve beş. bir, iki, üç, dört, beş. Altıncıya batıyorum. Sık iğne, bir, iki, üç, dört, beş zincir. Buradaki sık iğneye batıyorum. Sık iğne ve ta ip alarak altı zincire batıp beş tane ikili trabzan yaparak son köşeyi de yapıyorum. iki zincir çekip tekrar aynı yere batarak beş tane ikili trabzan yapıyorum. Ve başlangıçta yaptığım yere batarak kaydırma yaptım. Bir zincirle sabitledim ve ipi kesiyorum. Şimdi son iki sıraya geçeceğiz. Son iki sıra artık motifi hangi renkle bitirmek istiyorsanız o renkle devam edebilirsiniz. Son iki sıra demiştim ve bu renkle devam edeceğim. Ben başlangıç ilmeğini çektim. Başlayacağım nokta ise köşedeki şuradaki iki zincirlik yer. Herhangi bir köşenin iki zincirine batıp sık iğne yaparak başlayabilirsiniz. Sık iğne yaptım. Şimdi yedi zincir, bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Buradaki zincir boşluğuna batıp üç tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki ve üç. Buradaki sık iğneye batıyorum. Tekli trabzan ve üç tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar bir, iki ve üç. Şimdi tekrar yapayım. bir, iki ve üç. yedi zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Buradaki yere batıyorum. Sık iğne, tekrar yedi zincir, bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Şimdi buraya batarak üç tane ikili trabzan yapıyorum. Ortadaki sık iğneye batıp tekli trabzan yapıyorum. Ve tekrar üç tane ikili trabzan yapıyorum. Zincire batarak yedi zincir çekip tekrar buraya batarak sık iğne, tekrar yedi zincir, üç tane ikili trabzan, tekli trabzan, üç tane ikili trabzan şeklinde devam ediyorum. Yenileyerek şurada bitirirken görüşürüz. Sıra sonuna geldim. yedi tane zincir çektim ve sırayı bitirmek için ise başlangıçta yaptığım iki zincire yaptığım sık iğneye batıp kaydırma yapıyorum. Şimdi yeni sıra için ve bu son sıra bir, iki, üç, dört zincir ve buraya batıp ikili trabzan yapıyorum. Buradaki zincire ise yedi tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Burada yedi tane trabzan var ve dolayısıyla yedi tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Zincir boşluğuna geldim. yedi tane ikili trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Köşe için ise sık iğneye batıyorum. İkili trabzan, ta iki doluyorum. Aynı yere batıp üçlü trabzan yaptım ve iki zincir çekiyorum. Ta iki doluyorum. Aynı yere batıp üçlü trabzan yaptım köşe için ve aynı yere batıyorum. İkili trabzan. Köşede bunu yapıyoruz. Ve buradaki zincire ise yedi tane ikili trabzan, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane ikili trabzan buradaki trabzanlara batarak, çünkü burada yedi tane ikili trabzan var. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Zincire geldim ve yedi tane ikili trabzan, dört, beş, altı ve yedi. Sık iğne ise köşe için önce bir ikili trabzan, ta iki doluyorum, aynı yere batıp üçlü trabzan yapıyorum. iki zincir çekip iki doluyorum ve aynı yere batıp üçlü trabzan yapıyorum ve aynı yere batıp ikili trabzan yapıyorum. Bu köşeyi de oluşturdum. Şimdi yine zincire yedi tane ikili trabzan, yedi tane ikili trabzan, zincire yedi tane ikili trabzan. Köşeyi de bu şekilde yapıyoruz ve devam ederek sırayı bitirirken görüşüyoruz. Ve sıra sonuna geldim. Sırayı bitirmek için ise yedi tane ikili trabzan yaptım. Burada yarım köşeyle başlamıştık. Önce buraya ikili trabzan yapıyorum. Ta iki doluyorum. iki dolamak size fazla geliyorsa eğer, siz tabi elinizde yoklayın. Şu şekilde tek yapıp üç seferde de çıkabilirsiniz. Bu şekilde de olabilir. Bunu siz, ben sonrakilerde iki yaptım ama bu şekilde de olabilir. Bunu lütfen check edin. Ona göre de olabilir. dört zincirle başlamıştım zaten. Aradaki iki zinciri de çektim. dört zincirin hemen başına batıp kaydırma yaptım. Bir zincirle sabitleyip ipi kesiyorum. Buradaki ipi de geçirip şuradan elimle düzeltip buradan dikkatli şekilde gizleyeceğim. Elimle tekrar önden düzeltiyorum.
Sonrasında ise fazlalığı kesiyorum. Diğer ipleri de aynı şekilde yapıyorum. Bu şekilde motifi bitirmiş oldum. Ve iplerini temizledim arkadan. Bu şekilde ve önü de bu şekilde.